Değerli misafirlerimiz, hoş geldiniz diyorum öncelikle. Yayladaki program nedeniyle çoğunluk yaylaya gittiğinden katılımın azlığından dolayı özür diliyoruz. İnşallah orada daha etkili olacaktır. Yıllardan beri bu konu üzerinde Sepetçioğlu üzerinde araştırma yapan değerli hocam, araştırmacı yazar Nail TAN hocamız, Eyüp AKMAN hocamız konuyla ilgili sizlere sunum yapacaklardır. Bu vesileyle değerli bilgilerinden faydalanacağız. Ben değerli hocamın konuşmalarını yapmak üzere arz ediyorum. Buyurun Sayın Hocam. Eyüp Hocam da, Eyüp Hocam buyurun.
Sayın Kaymakam, Sayın Belediye Başkanı, çok değerli İhsangazililer, Araçlılar, Kastamonulular, İhsangazi'nin bu güzel gününde ben Sepetçioğlu Osman Efe hakkında yarım saate yakın bir konuşma yapacağım. Ondan sonra 15-20 dakikada Eyüp AKMAN arkadaşımız, Kastamonu Üniversitesi'nin değerli öğretim üyesi, hemşehrimiz, tarihi bir bilgi verecek. 11'de yaylaya hareket edecek şekilde konuşmamızı uzatmadan tamamlayacağız. Sadece Kastamonu'nun değil, efendim izin verirseniz ben konuşmamı yazdım, dağıtmamak için, bir de kalıcı hale getirmek için konuşur gibi okuyarak yapacağım.
Sadece Kastamonu'nun değil, TRT ve TRT Radyo ve televizyonları vasıtasıyla bütün yurda yayılan Sepetçioğlu türküsü ve oyununun yaratıcısı Sepetçioğlu Osman Efe, ne mutlu ki Kastamonludur, İhsan Gazilidir ve eski Araçlıdır. Yukarı Avşar köyünün bir yiğitidir. Hacıoğlu köyünün demiyorum çünkü Sepetçioğlu Osman Efe Yukarı Avşar köyünde doğdu. Sepetçilikle geçinen Mehmet Pehlivan'ın oğludur. Hemşehrinizdir, hemşehrimizdir. Türkiye'de her il, her ilçe kendisine tarihi, kültürel bir değer ararken İhsangazi bu değeri hazır bulmuştur. Sepetçioğlu Osman Efe gibi bir yiğit, bir halk kültürü kahramanı bu beldenin Yukarı Avşar köyünde doğmuştur. Turistik cazibe merkezi olarak bu tarihi değerler, tarımsal değerler kullanılmaktadır. İhsangazi'de kendi festivalinde Siyez bulguru ile Sepetçi Osman Efe'yi isabetle seçmiştir. Bu organizasyonu ilk defa başlatan, başta Sayın Kaymakam olmak üzere belediye başkanını, İhsan Gazilileri ve organizasyonda görev alan herkesi tebrik ediyorum, teşekkürlerimi sunuyorum. Yıllardan beri Sepetçioğlu Osman Efe konusunda bir kültür savaşı vermiş bir insan olarak teşekkürlerimi defalarca tekrarladım. Yıllardır bir gerçeği çok iyi biliyorum. Kastamonlular, bu arada köyünün eskiden bağlı olduğu Araçlılar, Sepetçioğlu türküsünü dinlemeyi, oyununu seyretmeyi çok severler ama Osman Efe'yi, türküsünü, oyununu öğrenmekten de kaçınırlar. 1958 yılında Göl İlköğretmen Okulu'nun 500 öğrencisi 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı'nda Sepetçioğlu oyununu oynamışlardı. Ben de çalanlar arasındaydım. Keşke oynayanlar arasında olsaydım, ben de bu oyunu şimdi size sunabilirdim hiç olmazsa. Ama ne yazık ki çalanlar arasındaydım.
Geçmiş yıllarda ve günümüzde Koca Kastamonu'da Sepetçioğlu oyununu oynayabilen, türküsünü söyleyebilen kaç ekip, kaç kişi var dersiniz? Sorarsak utanırız. Oysa başta Araç ve İhsangazi olmak üzere Kastamonu şehir merkezinde ve ilçelerde nerede halk oyunu topluluğu varsa bu oyun öğrenilmeliydi. Türküsünü bütün Kastamonlu öğrenciler ezbere bilmeliydi. Bir kültürel değere sahip çıkmak ancak böyle olur. Bugün Kastamonu'nun bir iki ilçesi dışında Sepetçioğlu oyununu oynayan ekibi bulunan ilçe ne yazık ki yoktur. Ama Gaziantep, Van, Bitlis, Silifke oyunlarını oynayan ekipleri vardır. Sepetçioğlu oyunu ile türküsüne gösterilen ilgisizlik hayatı ve hatıralarına karşı da sürmüştür. Öncelikle soyundan gelenler ve köylüleri atalarını iyi bilmemektedirler. Aileden öğretmenler yetiştiği halde biri tutup da aile şeceresini çıkarmayı akıl etmemiştir. Nihayet Abdullah kardeşimiz bu işe el atmış bulunuyor. O aileden değil ama o Hacıoğlu köylü olarak bu işe el atmış ve bizi memnun etmiştir. 1990'lı yıllarda Hacıoğlu köyüne gelen TRT ekibindeki programcı bir köylüye Sepetçioğlu Osman Efe kimdir, anlatır mısınız diye sorduğunda Sepetçioğlu Osman Efe bir eşkıyadır diye cevap veriyor. Tabii TRT programcısı gerisini sormuyor. Bir eşkıyayı Türkiye'ye tanıtmak olur mu? İşte bu festivalde Sepetçioğlu Osman Efe'yi kendimizden bir şey katmadan, gerçeği değiştirmeden önce köylülerine ve İhsangazililere anlatacağız. Yukarı Avşarlılar Sepetçioğlu Osman Efe'den artık utanmayacak, tersine gurur duyacaklardır. Aynı olayı Kültür Bakanlığı Milli Folklor Araştırma Dairesi Başkanı iken 1982 yılında Bolu'da da yaşadım. Destan kahramanı, saz şairi Köroğlu'nu iyi bilmeyen Bolulular Köroğlu'ndan utanıyorlardı. Bolu Milletvekili ve Kültür Bakanı Avni Akyol iline bir kültür merkezi yaptırmaya başlamış. Köroğlu'nun şaha kalkmış at üzerinde elinde saz muhteşem bir heykelini de sipariş etmişti.
İnşaat ve heykelin tamamlanması 12 Eylül 1980 sonrasına rast geldi. Artık bakan değildi. Belediye Başkanı Emekli Albay Hasan Subaşı, bakanlığımızın yaptırdığı heykeli Boluluların tepkisinden çekinerek kültür merkezinin arka bahçesine kolay kolay görülmeyecek bir yere diktirdi. Kendisiyle konuştuğumda halkın nabzını yokladım, bir eşkıyanın heykelini nasıl dikersiniz diyenler çok dedi. Olayı Bakanımız Cihat Baban'a anlattım. Evlat, bir Köroğlu semineri düzenle Bolu'da, Köroğlu kimmiş öğret şu Bolululara. Kültür merkezini de bu seminerle açalım dedi. 5-7 Haziran 1982 tarihleri arasında Bolu'da Köroğlu seminerini düzenledik. Salonun ses düzeni dahi yoktu. Ödenek bitmişti. Kültür Müdürü İsmail Aydın İstanbul'a gidip rahmetli İzzet Baysal'a bir ses düzeni aldırdı. Erzurum'dan, Kars'tan en güçlü aşıkları, Köroğlu destanı anlatıcılarını, bilim adamlarını Bolu'da topladık. 3 gün 3 gece Köroğlu anlatıldı. Kır atın üzerinde bir Köroğlu'na benzer delikanlıyı da şehrin meydanında, dört divanda, Gerede'de koşturduk böyle saat gitti geldik bir kıratın üzerinde elinde sazla. Ve sonuçta Bolu'da Köroğlu utancı kalktı. Şimdi o saklanan heykel Bolu'da şehrin meydanında dikilmesi gereken yerde duruyor. Her yanda Köroğlu adı var. Köroğlu oyunları oynanıyor, türküleri söyleniyor. Gelelim aynı kaderi paylaşan Sepetçioğlu Osman Efe'ye. Mahmut Ragıp Gazi Mihal, İhsan Uzunoğlu, Sadi Yaver Ataman, İhsan Yiğitcan, Üstün Gürtuna, Abdullah Çerkeşli ve kendi araştırmalarıma göre Sepetçioğlu Osman Efe'nin hayat hikayesi, oyunu ve türküsünün doğuşu şöyledir. Sepetçioğlu Osman Efe'nin köyü Yukarı Avşar, Oğuzların 24 boyundan Avşar Türkleri tarafından 15. yüzyılda kurulmuştur. Ünlü saz şairi Ferman Padişah'ın dağlar bizimdir, ölen ölür kalan sağlar bizimdir mısralarının sahibi kahraman şair Dadaloğlu da Avşar Türklerindendir. Oğuz boylarına mensup Türkler yerleştikleri yerde kimliklerini kaybetmemek için genellikle ya boy adlarını ya da anayurttan getirdikleri yer adlarını kullanıyorlardı. Oğuzlar, Türkmenler üzerinde en geniş araştırmayı yapan Profesör Doktor Faruk Sümer'in tespitlerine göre Kastamonu, Oğuz Türklerinin boy adlarının en çok bulunduğu ildir.
Bakınız, Kastamonu'da Kayı adlı 6, Avşar adlı 9, Dodurga adlı 5, Karaevli adlı 2, Çavuldur adlı 4, Çepni adlı 6, Eymür adlı 8, Yüreğil adlı 6, İğdir adlı 8 ve Büyüdüz adlı 3 yer adı bulunmaktadır. Bu tablo Kastamonu için övünülecek bir bilgidir. Ama gelin görün ki 19. yüzyılın sonunda hem de köylüsü Numan Ağa'nın ve soyundan gelenler Sepetçioğlu Osman Efe'nin köyü Yukarı Avşar'ın adını Hacıoğlu olarak değiştirmişlerdir. Atalarının yadigarı Oğuz adını değiştirmişlerdir. Ve Sepetçioğlu'nun soyundan gelen, o köyden Ankara'da, İstanbul'da okumuş, mevki makam sahibi olmuş, meslek sahibi olmuş kişiler de bu ayıba göz yummuşlardır. Bir rivayete göre Osman Efe köyündeki bir ağanın zulmünden kaçıp Kastamonu merkezine yerleşmiştir. Bu ağa ihtimal ki Numan Ağa olabilir. Onun soyundan da olsa, kardeşi de olsa böyle miras, şu bu davaları hiç şeye bakmaz, akrabalığa bakmaz, adamı kaçırtır. Osman Efe'nin babası Mehmet Efendi pehlivandır ve ailesini tarımla ve sepetçilikle geçindirmektedir. 18. yüzyılın sonlarında bir oğlu dünyaya gelir. Osman koyar adını. Oğlu Osman'a da güreş tutmayı ve sepetçiliği öğretir. Ayrıca bir süre Araç Medresesi'nde öğrenim görmesini de sağlar. Osmanlı Devleti'nin girdiği bir savaş dolayısıyla askere alınır, cephede şehit düşer. Osman bir ananın bir kuzusu olarak annesi tarafından yetiştirilir. Pehlivanlıkta nam yapar, düğünlerde güreş tutup baş pehlivanlığa kadar yükselir. Benim çok itibar ettiğim ve 1988'de radyo oyunuma ve Sabahattin Engin'le birlikte 2001 yılında kaleme aldığım tiyatro eserine esas aldığım İhsan Ozanoğlu kaynaklı rivayet 1826 yılında Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılması sonucu Araç'ın Huruçveren köyüne yerleşen ve ağalık yapan Tahmisçioğlu Mustafa Bey'in kızı Afet'e aşık olur. Böyle daha iyi değil mi? Yani mikrofonu bıraktım daha.
Tam ayakta da iki tane oturarak şey yapma.